Mutlu günler sayın seyirciler. Paranın Kripto Hali sabah raporuna hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi, kripto paralardaki yeni haftaya başlayan resimde nasıl bir tablo var? Oraya bakacağız. Önce Bitcoin'le söze başlıyoruz. Bitcoin'de on altı bin dolar üzerindeki görüntü devam ediyor. Son yirmi dört saatteki değişim ve hafta sonu boyunca yaşanan değişim sınırlı kaldı. Cuma günü zaten hemen hemen buralarda bırakmıştık. Bu açıdan çok büyük farklar yok. Ama altcoin'lerde bazılarında hareketlilik var. Ona bakacağız. Mesela Dogecoin'de bir hareketlilik var. Onun sebepleri ne olabilir? Nasıl bir haber akışı var? O tarafa bakacağız. Ama bir yandan Bitcoin'deki havayı da bir ölçmek lazım. İki tane endekse bakıyoruz burada. Burada biraz daha işte alım iştahı var yoksa satış iştahı var diye. yirmi sekiz seviyesi olan bir endeks var şu anda. Korku ve iştah endeksi. Geçen haftanın sonlarına doğru yirmi seviyelerini tekrar görmüştü. Ona göre bir toparlama var. Çok büyük bir hareket mi? Değil. Ama yirminin altına inmedi. Temmuz'dan bu yana inmiyor. Tekrar denedi. Olmadı. Fiyat belki pek hareket etmedi ama buradaki e, endeksin tekrar yönünü yukarı çevirdiğini gördük. Ama hani bundan sonra yirmi sekizler, otuzlar, kırklar böyle bir hareketi kısa vadede beklemek hemen çok mümkün değil. E, belki e, tepki alımları olabiliyor bu tip dönemlerde. Ama işte F T X krizi vesaire derken bu kadar pesimist bir hava varken çok kalıcı bir yükselişi biz bu tip varlık sınıflarında pek göremiyoruz. Bu tip derken işte Bitcoin, mesela Ethereum, hani büyük, en büyüklerden bahsediyoruz. Onun dışında altcoin'lerde anlık yükselişler, saatlik, günlük sert hareketler olabiliyor. O tarafa biraz sonra zaten bakarız. Diğer endeksimiz de Boğa ve Ayı endeksi. Bu da daha çok sosyal medyadaki havayı ölçen bir endeks. Biraz toparladı. Yani sıfır onlar, hatta daha altına doğru bir hareket e, vardı endekste. Biraz toparladı. Yani Bitcoin ilişkin sosyal medyadaki e, aslında görüşler, açıklamalar, konuşmalar, sohbetler en azından biraz daha pozitif. E, ama pozitifliğin tabii ki tarafını göreceğiz. Yani önümüzdeki dönemde fiyat etkisi olacak mı bakacağız. Ethereum fiyatına bakalım. Ethereum'da e, bin iki yüz bin yüz dolar seviyelerindeki fark e, yine yok. Aynı seviyelerde. Cuma günü böyle kapattık. Hafta sonunda genelde böyle geçti. O yüzden Ethereum'a özel bir hareket yok. Bunun dışında en büyüklere baktığımızda kripto paralar açısından oradaki resimde B N B'nin üç yüz dolara yakın bir noktada işlem gördüğünü görebiliyoruz düşüşle birlikte. Biraz satıcılı bir hava var bugün ama hani satıcılı havanın boyutu da biraz kısıtlı. Çok sert piyasa hareketleri yok. Devam edelim. Yani e, en büyük piyasa değerli açısından en büyük coinlerin son durumuna bakalım. Orada da yine düşüşler yüzde beşe ulaşabiliyor.
Bu arada toplam piyasa değeri e, tüm piyasanın sekiz yüz elli milyar dolar civarında. O da yatay denebilir. Büyük farklar yok geçtiğimiz haftaya kıyasla. E, bu noktada Doge tarafı biraz hareketli. Doge tarafında evet şu an biraz düşüş var ama onun dışında bir hafta sonu hareketi vardı. yüzde on beşe varan on altıya kadar yaklaşan bir yükseliş olduğu e, görüldü. E, orada da yine Dogecoin tarafındaki gelişmelerde çok net bir haber yok ama bir tane e, sosyal medyada bir e, influencer'ın e, yaptığı bir açıklama var. E, hani çok temele oturan, hani çok beklentiyi net bir şekilde ortaya koyan bir açıklama değil belki ama orada da işte e, Goldstein e, adlı bir e, aslında sosyal medya e, fenomeni diyelim. E, yedi yüz bine yakın Twitter takipçisi olan bir kişi şöyle demiş: önümüzdeki dönemde Vitalik ki e, Ethereum kurucusu ve Elon Musk'ın bir araya beraber çalışıp e, Doge'u biraz daha e, iyileştirmeye, geliştirme konusunda beraber hareket edeceğini hissediyorum dedi, hissetti. Ee, öyle olunca bu fiyatı biraz etkisi olduğu söyleniyor. Tabii burada Dogecoin gibi meme coin tarafında bu tip böyle açıklamalar vesaire e, çok etkili olabiliyor. E, bir son bir iki günde biz bunu yaşadık. Daha sonra oradan fiyatlar biraz gerilemiş durumda. Devam ettiğimizde yine e, en büyükler tarafında bir Litecoin hareketi var. Polkadot hareketi var. Kısıtlı. Ama satıcılı bir hava yine burada genel piyasa görüntüsüne hakim. Devam edelim. Bunun dışında yine genel tabloda biraz Solana düşüşü var. yüzde yedilik bir kayıp. Uniswap'ta da bir miktar kayıp var. İşte Uniswap tarafına baktığımızda evet bunlar düşüşler var ama birbirinden çok farklı değiller. Bunun dışında yine yüzde beşe varan, altıya varan kayıplar var. İlk otuzu tamamladığımızda genel resmin çok dışına çıkan bir hareket yok. Yine yüzde altıya yediye varan kayıplar olduğunu gördük sonuç itibariyle. Şimdi Ethereum tarafındaki resme baktık. İşte gelişen diğer piyasalar tarafına baktık. Metaverse tarafına baktığımızda E, tablo biraz karışık ama hani e, değişimlerde yüzde dört civarı. Bunun dışındaki tabloda trendlerde ne var? E, en çok neler konuşuluyor? Bitcoin tabii ki çok konuşuluyor. Solana, Ethereum, Terra Classic halen burada. F T X burada. E, Curve e, o tarafta da geçtiğimiz dönemde yükselişlere daha çok konuştuğumuz bir token'dı. E, şimdi oraya baktığımızda halen trendlerdeki yerini koruyor son dönemde. Taraftar tokenlara bakalım. Taraftar tokenlarda Türkiye'de e, spor kulüplerinin tokenlarında e, bir düşüş var ama Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe. E, hepsinin değişimi çok kısıtlı. Yani fiyatları arasındaki fark pek değişmedi çünkü e, benzer hareketler gösteriyorlar. Bunun dışında geriye kalanlarda yine piyasa değerleri arasında dikkat çekenlere bakarsak yine bir Alanyaspor hareketi var. Oradaki hareketler daha sert olabiliyor. Geçtiğimiz dönemde bunu gördük. Şimdi ona benzer bir gün yaşıyoruz bu süreçte. Şimdi haberlere bakalım. Haberlerde bugün işte bir kurtarma fonu meselesi var. Malum kurtarma fonu bu özellikle Binance tarafından başlatılan bir girişim. Orada da işte sıkıntılı zamanlarda, zor dönemlerde başvurulabilecek bir fon.
E, malum birçok kriz oluyor. Terra krizi oldu, F T X krizi oldu, işte likidite sorunları oldu vesaire. Kaynak bulma arayışları oldu. Bazı şirketler kaynak bulamadı. E, bu noktada işte bu e, acil durumlarda kullanılabilecek bir kurtarma fonunun e, geliştirmesi konusunda Binance C E O'sunun bazı çabaları var. Geçtiğimiz dönemde Orta Doğu'da bu konuda görüşmeleri vardı. E, şimdi işte bir milyar dolar olan fonun artık iki milyar dolara çıkacağına ilişkin bir haber akışı var. E, iki milyar dolara ulaşılmış durumda. Yeni burada sektörden olan, yani kripto varlık piyasasında faaliyet gösteren, buralarda yatırımcı olan e, şirketlerden sağlanan yeni fonlarla birlikte bunun büyüklüğü iki milyar dolara çıktı. Bunun büyümesi beklenebilir. Daha da büyümeli de zaten. Eğer bir işe yarayacaksa daha büyük olmalı. Çünkü e, yani geçtiğimiz dönemde F T X krizinin hatırlayalım. E, diyorlardı ki F T X o dönemde e, elli milyar doların üzerinde hatta bir teminat büyüklüğü vardı. Birdenbire eridi. Yani elli milyar bile, tabii o teminatın yapısı burada önemli. E, çok güçlü bir teminat yapısı yokmuş. F T T tokenları daha çok odaklı bir, ona dayalı bir e, teminat yapısı varmış. Orası çok zayıflayınca teminat eridi gitti. O yüzden teminatın büyüklüğü ve neden oluştuğu, yani varlıkların bu teminatın ne kadar sağlam olduğu konusu son derece kritik. O yüzden bu kurtarma fonu meselesi önümüzdeki dönemde büyümesi beklenir. Yeni kriz olmadığı sürece bu fon ne kadar büyürse belki de o açıdan baktığımızda risklerin azalması açısından da bir e, olumlu bir tablo ortaya çıkabilir. Bakacağız. Sonuçta bir fon arayışı var. E, fonu büyütme çabası var. O tarafı da yakından izliyoruz. Bunun dışında Elon Musk'ın bir açıklaması var. E, orada da yine bir Twitter e, iki nokta sıfır planlarını açıklamış. Orada da Doge'e getirdiği bazı pozitif etkiler olduğunu söylemek lazım. İşte Twitter'a entegre etme konusundaki plan burada doğrulandı ama biliyorsunuz orada zaten geçtiğimiz dönemde bu satın alma öncesinde de bir Twitter'ın eski yönetimin kripto varlıklarla ilgili bir planlaması vardı. Burada Elon Musk gelince o askıya alınmıştı. Ama bir türlü tabii ki o Doge beklentisi ortadan kalkmadı çok doğal olarak. Önümüzdeki dönemde zaten Dogecoin tarafının Twitter'da daha çok kullanılan bir altcoin olduğunu da göreceğiz gibi görünüyor. Elon Musk olunca bunu beklemek zaten çok da sürpriz olmayacak. Cardano kurucusundan bir açıklama var. Charles Hoskinson diyor ki burada özellikle bir merkeziyetsizlik meselesi, buradaki kimlikler konusunda uyarmış. Bu bağlamda oluşabilecek bir sorun olarak gördüğü merkeziyetsiz kimlikler konusunda uyardı ve bunların risk oluşturabileceğine dair bazı açıklamaları var, yorumları var diyelim. Bu noktada genel tablo bu. Hani bu piyasayı etkileyecek türden genel bir resim hareket var mı diye bakarsak pek yok. İşte Binance'ın fon kurma arayışı var. F T X tarafındaki dava devam ediyor. Henüz yeni bir iflas haberi görmedik ama acaba her an olur mu bu konuda bir iflas gelir mi, sıkıntı olur mu gözüyle bakan da bir piyasa olduğunu söylemek lazım. Genel durum bu. Ee, yeni haftaya başlarken biraz satıcılıyız ama hafta sonu yaşanan bazı coin bazlı hareketler vardı. Onları izledik, izlemeye devam edeceğiz diyelim. Böylece Paranın Kripto Hali sabah raporu sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte on otuzda görüşmek üzere.